Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir bir taşlık ya da dağlık alana geldik. Bu dağlık alanda volkanik patlama olmuş ve siyah taşlar oluşmuş. Ve şimdi burada değişik şeylere bakacağız. Çöp möp de var. Dediğim video çekeyim. Şimdi siyah taşlara basıyoruz. Kameramandan arkadaşlar, pardon, şimdi kamera açılmasa. Evet arkadaşlar, kamerada hata oldu, yanlışlıkla açtık, videoyu olmadı. Şimdi size bu taşları tanıştıracağım. Gel. Evet, şimdi arkadaşlar her yerde bunda var. Bunlar siyah taşlar, volkanik patlama olduğunda buraya gelmişler. Full gösterelim size. Yani bütün her yer yani. Yani gördüğünüz gibi görüyorsunuz volkanik patlamadan önce bütün taşlar siyah taşlar çıkmış. Siyah taşları bilmeyenlere söyleyeyim. İçinde gaz var, böyle çarpıştırdığımızda ya da böyle yaptığımızda ateş çıkıyor. Dağlar yani. Yani şu anda görüyorsunuz volkanik patlama yüzünden kesinlikle toprak az, çok az. Full var. Full böcek böcek var. Siyah taş. Full siyah taş var. Bu ne lan? Arkadaşlar full sinek var burada. Arkadaşlar şu anda siyah taşların arasında bir tane ağaç bulduk. Yani nasıl oluyor? Siyah taşların arasında ağaç ihtimali yok. Çalı malı olur, bu olmaz hiç. Arkadaşlar kameraman gel göster burayı onlara. Gördüğün gibi. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar full siyah taş. Siyah taş. Çamur siyah taş. Toprak yok. Çamur var ha. Ağaç mağaç gelin size göstereyim aralarda. Videoyu ara sıra durduruyorum. Geliyoruz bakın arkadaşlar şu anda full tel. Tel burası korunuyor burası. Üç şeyler ya korunuyor, tel koymuşlar ya. Arkadaşlar bakın. Volkanik patlama o dağlarda falan olmuş bakın. Şuradaki şeyi görüyor musunuz? Oradaki siyah şey.